Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynuyoruz. Ne yapsak? Tekerde kalalım hadi. Tapas bas bas bas. Bugün sizlerle birlikte bu araba oyunu oynuyoruz. Arkadaş. Gaz vermem lazım. Şak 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 dübeni. En iyi YouTuber benim. Hayır. Emran CTN'yi buradan uyarıyorum. Emran CTN'yi izleyin oğlum. O çok iyi. O sırada Borola. Hayır hayır. O sırada Enes Batur. En kötü YouTuber benim lan. Hayır benim. Hayır benim. O sırada ben. Hayır Enes Batur abi, eskiden Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı sendin. Ama video çekmeyi bıraktın diye herkes abonelikten çıktı. Yani en iyisi sensin. En iyisi sensin abi. Abi en iyisi sensin abi. Oo. Araba öldü. Araba hakkı rahmetine kavuştu. Enes Batur özel şarkı müziği. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. <clears throat> Aşağıdan abone olup ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve görüşürüz. Bye.